Metaverse yüz bir, Gelecek Burada. Metaverse yüz bir, Gelecek Burada. Sizinle aynı fiziksel alanda olmayan diğer insanlarla oluşturabileceğiniz ve keşfedebileceğiniz bir dizi sanal alan. Bunu hayal et, sabahın altısı. Alarmınız çalar ve sizi uyandırır. Gözlerini aç ve ne güzel bir sabah olduğunu düşün. Uyurken cevapsız bir metin veya arama olup olmadığını kontrol etmek için telefonunuza uzanıyorsunuz. Belki Slack'i açar ve iş arkadaşlarınızdan gelen mesajları kontrol edersiniz ya da arkadaşlarınızın hayatları hakkında herhangi bir şey yayınlayıp yayınlamadığını görmek için en sevdiğiniz sosyal medya uygulamasını açarsınız. Akıllı telefonunuzun ekranında, arkadaşınızın bir fincan kahve içerken, gün batımında bir dağın tepesinde ayakta dururken veya en sevdiğiniz metal grubunun konserinde kafa sallarken resimlerini veya videolarını görürsünüz. Duygularını hissetmeye çalışıyorsunuz ama mobil cihazınızdan gelen görsel ve işitsel uyaranlar bunu kolaylaştırmıyor ve hala yatağınızda uzanmış iki D ekrana baktığınızı fark ediyorsunuz. Bu o kadar büyüleyici değildi, değil mi? Metaverse tanıtımı. Lütfen hayatınızın beş saniyesini geri almama izin verin ve sizden bunu tekrar hayal etmenizi rica ediyorum. Arkadaşınızın bir fincan kahve içtiğine dair gönderileri sadece bardağı elinizde tutmakla kalmaz, aynı zamanda güçlü aromasını da koklarsınız. Bir arkadaşınızın gönderilerinden biri bir dağın tepesinde durduğunda, yalnızca alçak vadileri veya yavaşça alçalan kızıl güneşi görmekle kalmaz, aynı zamanda esirikliğin serin esintisini de hissedersiniz. Arkadaşlarınız bir konserden bir şey paylaştığında, en sevdiğiniz metal grubu gitarlarını parçalayıp davul setlerini yok ederken, kendinizi epik mosh çukurlarında çılgın hayranların yanında kafa vururken buluyorsunuz. Bütün bunlar, sabahın altısında hala yatağındayken. Şimdi tüm bunların nasıl mümkün olacağını sorarsanız, kollarımı yavaşça iki yana açar, halkı saygıyla selamlar ve sizin için Metaverse derdim. Bunu hayal etmekte hala sorun yaşayan herkes için daha basit bir açıklamam var. Mobil cihazınızda en sevdiğiniz sosyal medya uygulamasını iki D ekranlarınıza bakıp üzerine dokunarak kullandığınızı hayal edin. Şimdi vücudunuzun kelimenin tam anlamıyla telefonunuzun içine ve sosyal medya evreninize taşındığını hayal edin. Etrafında gördüğüm ve hissettiğin her şey Metaverse. Şimdi zihninizi genişletin ve bunu sadece bir sosyal medya uygulamasının bir uzantısı olarak değil, farkında olduğumuz fiziksel gerçekliğin bir uzantısı olarak düşünün. Tarih ve erken vizyonerler.
Metaverse terimi ilk olarak Neal Stephenson tarafından bin dokuz yüz doksan ikide insanların avatarları kullanarak dijital bir alanda etkileşime girdiği bir sanal gerçeklik interneti olarak tasvir edilen bilim kurgu romanı Snowpiercer'de kullanıldı. CryptoCast on beş, Metaverse. Gerçekliğe gelince, çevrimiçi dijital evrenlerin ilk fikri, MMORPG, devasa çok oyunculu çevrimiçi rol oynama oyunları, kavramlarından geldi. MMORPG'ler, kendi avatarlarınızı özelleştirmekten, oyunda değerli olan dijital eserleri alıp satmaya kadar, yalnızca Dungeons ve Dragons gibi sosyal oyunları bilen bir dünya için devrim niteliğindeydi. Tek oyunculu oyunlar, oyunda ilerlemek için diğer oyuncularla etkileşime girmenizi gerektirmezken, çoğu MMORPG, oyuncuların çeşitli başarılar için diğer oyuncularla takım oluşturmasını gerektirir. Bu özellik, MMORPG'leri sadece bir çevrimiçi oyun platformu değil, aynı zamanda diğer insanlarla sosyalleşme modu haline getirdi. Mevcut sosyal medya şirketleri, kullanıcılarını bir oyun yerine bir meta gerçeklikte birbirine bağlamak için bu fikri geliştiriyor. Meta evrenin fiziksel evrenimize yayılması. Covid'in mevcut durumu ve insanların evlerine hapsolmasıyla birlikte dünya genelinde dijital içerik tüketiminde artış yaşanıyor. İnsanlar fiziksel olarak belirli bir yerde bulunmak yerine evden çalışma konseptini tercih etmeye başladılar. Dijital sınıflar ve çevrimiçi iş yerleri pandemi sırasında yoğun bir şekilde kullanılıyor. Metaverse kavramlarını, belirli bir amacı yerine getirmek için fiziksel olarak hazır bulunmanın gerekmediği, bunun gibi alanlara dahil etmek, deneyimi çok daha sürükleyici ve gerçek hale getirebilir. R ve veri alanlarındaki teknolojik gelişmeler bize meta evrende ve fiziksel dünyada hissettiklerimiz arasında çok fazla fark olmayacağı bir gelecek gösteriyor. Yeni bir ekonominin yaratılışı. Birkaç yıl öncesine kadar, bir oyuncu belirli bir oyun içinde belirli bir eseri, para, token, aksesuar, kazandığında veya satın aldığında, fiziksel dünyada oyunun dışında hiçbir değeri yoktu. Ancak blok zinciri teknolojisinin tanıtılması ve gerçek dünya varlıklarının tokenleştirilmesi kavramı, platformlar arasında değer transferi sorununu neredeyse çözdü. Blok zinciri teknolojisinin icadından önce, herhangi bir dijital öğe, kopyalayıp yapıştırarak sonsuz sayıda yeniden üretilebilirdi. Ancak N F T'lerin, Fungible Tokens, tanıtılmasıyla birlikte, benzersizlik, gerçek sahiplik ve sorunsuz mülkiyet aktarımı gibi özellikleri sergilerken dijital bir öğenin değeri bir jeton içinde kilitlenebilir. Fortnite gibi oyunlar, kendi evreninin içinde ve dışında dijital pazarlarda satılan N F T'ler biçiminde çeşitli türde eserler tanıttı. Kripto para birimlerinin artan popülaritesi, oyuncuların dijital varlıklarına fiziksel dünyamızda gerçek bir değer kazandırdı ve böylece Metaverse'nin sınırlarını bulanıklaştırdı. Bugün, oyuncuların N F T'ler veya diğer jetonlar şeklinde ödüllendiren oyuna kazan blok zinciri oyunları inanılmaz boyutlara ulaştı. Axie Infinity gibi oyunlar şimdiden oyun endüstrisinde devrim yaratıyor. iki bin yirmideki pandemi sırasında Filipinler'den Axie oyuncuları, asgari ücretli işlerden kazanabileceklerinden üç kat daha fazla kazandılar. Upland, Crypto Blades, Farmers World ve Spaceport Universe gibi diğer kazan kazan oyunları da çılgınca popüler hale geliyor. Metaverse ekonomisi, kesinlikle patlayacak ve destansı bir patlama meydana getirecek bir saatli bomba gibidir. Metaverse'nin evriminde günümüz senaryosu. Meta veri tabanı üzerindeki gücün ve kontrolün çoğunluğuna sahip olan büyük bir şirket yerine, çeşitli şirketler ve bireyler, Metaverse'ye birlikte katkıda bulunmak için kendi ilgi alanları üzerinde merkezi olmayan bir şekilde çalışıyor. Dünyanın meta veri deposu konusunda ne kadar iyimser olduğunu anlamak için, aktif olarak yatırım yapan ve bir meta veri deposu inşa eden en iyi teknoloji şirketlerine bir göz atalım. Facebook. Yakın geçmişte Facebook, meta veri tabanını oluşturmaya yönelik bir taahhüt olarak şirketinin adını Meta olarak değiştirdi. Oculus gibi V R gadgetları oluşturmanın yanı sıra, gruplar, sohbetler ve canlı video yayını aracılığıyla iş yerinizin ortamını taklit etmek için kullanabileceğiniz bir araç olan Workplace gibi Metaverse için uygulamalarda başlattılar. Uzaktaki sevdiklerinizle konuşma deneyiminizi inanılmaz olasılıklara götüren uygulamalar. Novi, Meta'nın dünyanın her yerinden blok zincirinde güvenli işlemler gerçekleştirmek için kripto para birimi olarak U S D P kullanan kendi dijital cüzdanı. Epic Games. Epic Games, hiçbir şirketin mutlak güce sahip olamayacağı, merkezi olmayan bir meta veri tabanı oluşturmaya yoğun bir şekilde yatırım yapan başka bir şirkettir. Fortnite gibi oyunlarda, Fortnite ile ilgili tüm platformlarda kullanılabilecek özelleştirilebilir avatarların tanıtımı ve Fortnite evrenindeki eserlerin uygunluğu, gelecek için planladıklarının sadece başlangıcıdır. Nisan iki bin yirmide Fortnite ayrıca küresel bir salgın sırasında Fortnite'ın dijital alanında Marshmello ve Travis Scott gibi sanatçılarla işbirliği içinde bir dizi konser düzenledi. Microsoft. Microsoft, kullanıcılarına C R M, E R P veya satış modülleri arasında seçim yapma olanağı tanıyan yeni Dynamics üç yüz altmış beş ile dünya çapında çeşitli işletmeler arasında köprü kuruyor.
Bunun dışında Microsoft, herhangi bir karmaşık donanıma ihtiyaç duymadan fiziksel ve dijital alanın sınırlarını ortadan kaldıran Mesh'i tanıttı. HoloLens gibi donanım yenilikleri, mekansal haritalar, üç D mevcudiyet, holografik işleme ve çok kullanıcılı senkronizasyon gibi özelliklere sahip Mesh'e dahil edildiğinde, potansiyel gerçekten sonsuz görünüyor. Google Google, A R ve V R teknolojilerine de önemli katkılarda bulunuyor. ARCore, Google Lens ile Google Arama, Google Haritalar, Google Earth, Stadia, Google Oyun Platformu ve böyle uygulamalarda A R kullanıyor. Son projesi, görsel ekranlardaki en son gelişmeleri kullanan bir üç D görüntülü arama uygulaması olan Starline olarak adlandırılıyor. Makine öğrenimi, uzamsal ses ve gerçek zamanlı sıkıştırma, kullanıcılarına bağlantıları ile sohbet ederken gerçek yaşam benzeri bir deneyim sunmak ve böylece coğrafi sınırları aşmak mümkün. Apple Apple, ARKit beş, RealityKit iki gibi son icatları ve tüm A R özellikli iPhone ve iPad'lerde zahmetsizce çalışan Reality Composer ve Reality Converter gibi A R yaratıcı araçlarıyla A R ve V R teknolojilerinde iyi sözler veriyor ve böylece herhangi bir ekstra donanıma olan ihtiyacı ortadan kaldırıyor. Nvidia Nvidia kısa süre önce, kullanıcıların neredeyse tüm fiziksel nesneleri sanal bir alana getirebileceği Omniverse'yi piyasaya sürdü. Omniverse, çeşitli uygulamaların uyumsuzluğu, projelerin artan karmaşıklığı, ilgili kişilerin uzak konumları ve güvenlik sorunları gibi A R ve V R'de dijital bir alanla etkileşime girerken üç D sanatçıların ve yaratıcıların karşılaştığı birçok sorunu çözmeye ayarlanmıştır. Omniverse bir süredir evrim halinde ve sonunda Metaverse'de daha iyi bir gelecek görmemize yardımcı oluyor. Amazon ve büyük teknolojinin geri kalanı. Amazon, meta veri deposunun A R ve V R bileşenlerinde ilerlemeler yapmasa da, A W S tesislerinin kullanımındaki artıştan yararlanmayı umuyor. Nörobiyoloji gibi alanlarda, duyu organlarımızın sanal alanımızda olan bir şeyin aslında fiziksel alanımızda gerçekleştiğine inandırmayı içeren diğer icatlar akıllara durgunluk veriyor. Bunlar, daha iyi bir metaverse oluşturmak için yorulmadan çalışan sayısız diğer alanlardan sadece birkaçı. Geleceğe bakış. Metaverse kavramı ve bu alandaki son teknolojik gelişmeler bizi gerçekten heyecanlandırıyor ve aynı zamanda gelecek konusunda korkutuyor.
Bir yandan Metaverse'in yaygın kullanımından yararlanılabilecek pek çok sektör geliyor aklıma. Fırsatlar sınırsız olacak. İnsan evriminin seyri gözümüzün önünde değişiyor. Öte yandan, her ışık kaynağı bir cismi aydınlatırken, ona bağlı bir gölgeyi de beraberinde getirir. Akıllı telefonlara ve dijital içeriğe olan bağımlılığın günümüzde gerçek bir sorun haline gelmesiyle birlikte, Metaverse'nin baştan çıkarıcı perdesinin altından ne kadar karanlık olduğunu kim söyleyebilir? Dünya, fiziksel ve meta gerçeklik arasındaki ince çizginin griye döndüğü ve insanların gerçekten insan olmanın nasıl bir şey olduğunu unuttuğu distopik bir dönüş yapabilir. Uçurumun içine bir inanç sıçraması, Metaverse'in bizim için sahip olduğu geleceği ortaya çıkarmak için ihtiyaç duyacağımız şeydir. Bunu zaman gösterecek.